Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin büyük bir heyecanla beklenen yeni sezon dizisi Gecenin Ucunda dizisinden ilk bölüm görüntüleri getirdim. Bu akşam dizinin tanıtımı ve ilk bölüm fotoğrafları yayınlandı. Herkes heyecanla dizinin yayın tarihinin açıklanmasını bekliyor. Çünkü yeni sezonun en iddialı dizisi Gecenin Ucunda dizisi. Başrollerini Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu canlandıracak. Çiftimiz en son Fatih Harbiye dizisinde başrol oynamış ve bundan sonra sevgili olup evlenmişlerdi. Şimdi ise yepyeni bir diziyle yeniden sevenlerinin karşısına çıkacaklar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.